Bolu Belediye Başkanı var biliyorsunuz, Tanju Özcan. Beğeniyor musunuz çizgisini?
Ya, ya beğenmek değil, ayıp ediyor. E nasıl beğenecek?
Niye abi?
Yani bir yerde bir, biz Türk'üz ya. Biz milliyetçiyiz. Biz misafirperveriz. Ta Osmanlı'dan bu yana altı yüz sene idare etmişler. Burada bir iki sene mi idare edemiyormuş? Biz altı yüz senedir hala idare ediyoruz, o yok. Bu nereli zaten bilmiyoruz ki ya. Herhalde
Tanju Özcan da diyor ki mültecileri biz kabul ettik. Tamam, misafirperverlik yaptık ama orada savaş bitti. Artık gitmeleri gerekiyor diyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
e, savaş bittiğine kendi mi inanıyor yoksa inandırıyor mu başka birilerine?
Bitmedi mi abi savaş Suriye'de?
Bitmedi tabii. Biter mi ya Suriye'de?
Esad çağırdı.
Amerika oradan çıkmadıkça burada bitmez. Harp bit.
Esad çağırdı dedi. Suriyeliler artık gelin, savaş yok. Af çıkardım dedi Esad.
Ben duymadım.
Duymadın mı abi? Çağırdı, Suriyeliler çağırdı. Artık savaş bitti. Ülkenize dönebilirsiniz. Af ilan ettim dedi.
He, o zaman doğru. Yani belediye başkanı şimdi şu an o zaman haklı. Eğer gitmiyorlarsa haklı. Vatanını terk etmiş yani mesela bizim e, durumumuz böyle bir şey olmuş olsa var ya. Biz ölürüz yine gitmeyiz ya, terk etmeyiz milletimizi, devletimizi ya. Böyle bir şey var mı ya? Suriyeliler de çok yani kaypak bir insanlar bence.
Dedi ki aslında Suriyeliler geri dönecek dedi. Türkiye dönmelerine izin vermiyor dedi.
Resmen Allah böyle böyle ya. <laughs> O da, o da atıyor ya. C H P ya. Allah aşkına yapmayın ya.
Yok yok, Esad diyor. Esad, Esad.
Ha Esed mi diyor? Ben zannediyorum belediye başkanının suçunu söylüyorsun.
Esad diyor abi. Hayır. Esad diyor ki Suriyeliler geri dönecek diyor ülkesine ama Türkiye bırakmıyor. Kapatıyor diyor sınırları.
Yanlış. Sağlam yandı uydurma yani. Bu kadar böyle bir çamur atma, izin, iz kalsın hesabını yapıyorlar ya. Mümkün mü ya? Bir an evvel bizi gitmesini istiyoruz. Canla istiyoruz. Başta istiyoruz. Çünkü e, bizim bizim kendi halkımız kendimiz mağdur zaten.
Peki seçim olsa abi kimi desteklersin?
AK Parti'yi desteklerim.
He, he.
Tanju Özcan. Nasıl, beğeniyor musun çizgisini?
Hoşuma gidiyor. Bunu öpmek istiyorum.
Niye abi?
Bir vatandaş olarak, bir arkadaş olarak kucaklamak istiyorum. Gerçekten. Çünkü adam doğruyu söylüyor. Yeter kardeşim ya. Nereye sallasan Suriyeli diyor, Afganlı diyor, Pakistanlı diyor. O yönden azalsın. Bin değil de on tane, beş tane yeter. Ne bu ya?
Abi merhaba. Bolu Belediye Başkanı soruyor Tanju Özcan'ı. Nasıl, beğeniyor musunuz çizgisini diye.
Vallahi ben tanımıyorum kendisini.
Bolu Belediye Başkanı tanımıyor musun?
Belki görmüşüm de tanımıyorum yani.
Biliyorsun mültecilerle ilgili yaptırımlar yapıyor. Fiyatlarını yükseltiyor, su fiyatını falan. Nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi ben şimdi...
Mülteciler gitsin diyor artık.
E gitmesinler. Niye gitsinler canım?
Gitmesinler mi abi?
Gitmesinler yani.
Yapalım.
Bolu Belediye Başkanı'nı soruyoruz. TANJU Özcan.
Hı.
Nasıl değerlendiriyorsun? Çizgisini beğeniyor musun? Eleştiriyor musun?
Çizgisini ne beğeneyim ya Tanju Özcan'ın? Canı sıkıldıkça bir şey söylüyor ya. Canı sıkıldıkça bir şey söylüyor. Gerçi biz de bıktık Suriyelilerden, göçmenlerin hepsinden ama
Peki mülteci politikasını beğeniyor musun?
onu söylüyorum sana, aklına geldikçe bir şey söylüyor kardeşim adam. Yani insanlar bu kadar dışlanmaz. Tamam biz de bıktık ama yani alenen bu şekilde olur mu ya? Onlar gelmişler buraya, kucak açmışız. Bazı şeylikleri var ama e ne yapacaksın? Biz böyle olmuş olsak ne?
Tanju Özcan da diyor ki savaş bitti artık orada ülkelerine dönebilirler diyor. Sen nasıl değerlendiriyorsun bunu?
Savaş bitmedi ya.
Suriye'de mi?
Yok.
Esad dedi savaş bitti artık ülkenize dönün dedi Esad.
Yani onlar ne yapacağı belli olmaz.
Yine savaşırlar mı?
Esad'ın. He?
Yine savaş çıkar mı?
Ne yapacağı belli olmaz kardeşim Esad'ın ya. Bunlar geçmişten belli şeydir. Türk düşmanıdır.
Biz diyor affettik diyor su kaçan Suriyelileri gelsinler ülkelerine diyor Esad.
O mu affetmiş? Değil ya. Kendi vatandaşını öldüren insan nasıl affediyormuş onu ya? Sen inanıyor musun böyle bir şeye? Ben inanmam yani. Ben inanmam. Aslında bizim tek yaptığımız şey Suriyelileri Avrupa'ya gönderecektik biz. Anladın mı?
Niye göndermedik abi?
Göndermedi.
Neden?
Hükümetin hükümetin politikası. Zaten e, kaybetmiş olduğu bütün belediyelerde bunlar yüzünden kaybetti.
Mülteci politikasından dolayı mı kaybetti?
Evet, aynen aynen kaybetti kardeşim.
Sen kimi destekliyorsun abi?
Ben AK Parti'ye veriyordum, kızdım. Kızdım, gene verdim ama gene düşünüyorum yani.
Kızarak verdim diyorsun abi.
Kızarak verdim.
Bir daha seçim olsa kim oy verirsin?
E gene ona vereceğiz. Yapacak başka kimse yok kardeş.
Kızarak oy veririm diyorsun.
E yok. Başka kim var?
C H P.
Bolu Belediye Başkanı.
Konuş ya.
Beğeniyorum, beğeniyorum. Ama bu Suriyelileri yollayacağız diyorlar. Niye yollamıyorlar?
TANJU Özcan yollamak istiyor işte. Beğeniyor musun o çizgi?
Ama geçen izledim ben. Şeye diyor ki, Kılıçdaroğlu'na diyor ki nasıl yollayacaksın diye yani ona diye.
AK Parti yollamak istemiyor.
Yok AK Parti yolluyor. O da yollayacak da C H P şimdi diye yollayamazsa orada karşıdan para geldiği için yollayamıyorlar yani. Niye yollayamıyorlar? Sebep bu ne yani? İlla bu Türkiye'yi batırmaya mı uğraşıyorlar? Şu anda öyle kriz var ki yani günlük zam geliyor. Yani ben şu anda şu Suriyelilerin hepsinin gitmesini istiyoruz burada. Bak ki hangisi gelirse gelsin başa. C H P'si olsun, AK Partisi olsun, M H P'si olsun, H D P'si olsun. Yani burada bunları yollamaları lazım abi. Artık buraya dayandı her şey.
Şimdi Tanju Özcan'ı beğeniyorum. O adam çok güzel bir adam. Çok güzel konuşuyor belediyede. İstanbul'dan da ona saygılar gönderiyorum. Beni duyuyorsa ona söyle, şuna söylemek istiyorum. Ee, onları oradan göndersin. İmamoğlu'na da sesleniyorum. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a da seslenmek istiyorum. Gönderin. Gerekirse e, Tanju Özcan'ın dediklerinin aynısını siz de yapın. Çok güzel olacak her şey. iki bin yirmi üçte bunlar gidecek.
Az kaldı. Yeni de, taze kan lazım. Yani bugün mesela şimdi Amerika'dan bir tanesi geliyor. Oradan Amerika'daki vatandaş geliyor burada dolar bozduruyor. yüz dolar bozduruyor. Biz burada geçiremiyoruz ama o geliyor bir yüz dolar bozduruyor. Rahatça geçiniyor. Affedersiniz bizi yani köpek yerine koyuyorlar yani o parayla yani. yüz dolarla bizi köpek yerine koyuyorlar. Yanlış bir şey bence. Ekonomileri düzeltmesi lazım yani Recep Tayyip Erdoğan'ın. Tamam sen Cumhurbaşkanısın, sana oy verdiler iki bin on sekizde ama senin düzeltmen lazım yani bunu ya.
Seçim olursa kim oy verirsin?
Ben C H P'ye vereceğim.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ı soruyoruz. Biliyorsun bir çıkış yaptı. Nasıl değerlendiriyorsun? Çizgisini beğeniyor musun?
Ya bazı takdir ettiğim yönleri de var ama e, biraz mesela ya tamam e, bazı haklı yönleri olabilir.
Neler onlar?
Ama yani biraz daha sanki sert buluyorum biraz daha mültecilere karşı. Sanki biraz daha hani e, bir çözüm şeyi bulunup da o şekilde tabii herkes gitmelerine gitmelerini istiyor. Gitmelerine karşı değiliz. Mutlaka gitmeleri lazım. Bir gün artık yani bunu artık Türkiye'de kaldırır durumda değil. Bu gerçek. Ama yani biraz daha sanki kararlar e, çok sert gibi geliyor bana. Hani oralarda da ne yapılabilir? Bunları oraya o rejimin kucağına atılabilir mi? Yani buna insan vicdanı e, el verir mi onu bilmiyorum.
Yani düşüncesi düşüncesi doğru, yöntemi mi yanlış?
Açıkçası yani olmama. Ya evet aynen aynen düşüncesi doğru ama yöntemi sanki biraz da çok sert gibi yani o insanlar oraya o rejim zaten eskiden beri o insanlar ne yaptıklarını ettikleri belli. Yani bu insanlar buradan toplayıp onları alın bunları burada katledin ya da öldürün gibi bir şey e, tabii ki tasvip kimse tasvip etmez. Ben de tabii ki o yönde.
Peki seçim olsa kim oy verirsiniz?
Vallahi kararsızım şu an bilmiyorum. Şimdi bir şey diyemiyorum yani.
Önceden kim oy verdi?
Ee, AK Parti'ye vermiştim bir dönem.
Şu an kararsız.
Şu an kararsızım evet.
Vallahi ne söylesek boş. Herkesin kendi bildiği bir şey var demek ki. Diyebilecek bir şey yok. Yani ülke ülkenin menfaatine herhangi bir şey yapabiliyorsa, kim yapıyorsa yanındayız.
Mülteci politikası var biliyorsun Tanju Özcan'ın.
Yani şimdi tabii ki bazı e, ırkçı düşünceler veya aşırı uçlara karşıyız ama mülteci sorunu gerçekten ülkede var. Buna bir çözüm bulunması gerekiyor. E, kim buna bir çözüm bulacaksa veya çözüm üretecekse destekliyoruz. Ama tabii ki de yani tutup da kaldırıp da e, öldürelim, gönderelim falan filan yanlış şeyler ama hani götürürsün sınır dışında onlara ev yaparsın, çadır kurarsın. O tür şeylerle gönderebilirsin. Ama halk gerçekten de bıkmış yani, usanmış. Bugün e, kiraları yüksekse ya bunlara bağlanıyor. Yani gerçekten de öyle. Yani bir şu anda hiçbir yerde ev bulunmuyor. Devleti yönetenlerin bunlara bir çare bulması gerekiyor. Gerçekten şu anda mesela insanlar üç bin lira, dört bin lira kira veriyorlar. Hiç kimsenin giremeyeceği yerlerde bile kiralar iki bin lira, üç bin lira olmuş. Gerçekten bunlara bir çözüm bulunması gerekiyor. Ki bunlar da e, yabancıların e, çoğunluğu oluşturduğuna dair hemfikiriz yani. Hepimiz biliyoruz bunu. Gerçek bir şey bu.
Ya Bolu Belediye Başkanı da onun düşüncesi. Bir şey söyleyemem ona da. O kendi bilecek.
Nötr yani, nötr diyorsun.
Ya normal orta yani.
Peki seçim olsa kim oy verirsin?
Seçim o bizde kalsın.
Teşekkür ederim, sağ ol, eyvallah.
Ben teşekkür ederim.
Sorayım mı abi? Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ı soruyorum. Nasıl değerlendiriyorsun? Çizgisini beğeniyor musun diye.
Vallahi adam fena değil yani. Adam beğeniyorum yani.
Politikasını beğeniyor musun, mülteci politikasını?
Beğeniyorum. Adam yani
Peki seçim olsa kim oy verirsin?
valla Meral Akşener düşünüyorum.
Bolu Belediye Başkanı'nı soruyorum.
Kötü bir adam o kadar.
Bolu Belediye Başkanı'nı soruyoruz, Tanju Özcan. Nasıl değerlendiriyorsun politikasını?
Valla e, iyi bir belediye başkanı. Hani kötü.
Çizgisini beğeniyor musun?
Valla ben Bolu'da oturmuyorum, İstanbul'da oturuyorum ama
Biliyorsun mülteci politikası var Tanju Özcan'ın.
hiç ilgilenmiyorum onunla.
Aha, hiç haberin yok mu abi?
As, as, aslında e, hani o mülteciler gelmemesi lazım buraya. Biz onlara karşıyız yani. Çünkü sınırların her tarafına giderler, öleyler sağda solda. Onu istemiyoruz yani.
Nasıl, başarılı buluyor musun? Çizgisini beğeniyor musun?
İyi, onun ikisi yani çok takip ettiğim bir şey değil ama ama duyuyorum televizyonda.
Aha. Biliyorsun Bolu'da belediye başkanı, mülteci politikası var kendisine göre.
Evet, çok güzel.
Kimisi te- takdir ediyor, kimisi eleştiriyor.
Ben de takdir ettiğim birisi yani sonuçta su yabancı şeylerle alakalı. Ülkemizde çok yabancı olarak görüyoruz. Keşke yani bilmiyorum bir çözüm bulunsa daha iyi olur diye düşünüyorum ama keşke inşallah olur.
Başarılı olur mu sence? İstediğini yapar mı?
Sanmıyorum. Sanmıyorum biraz. Sanmıyorum yani. Çünkü
Peki abi seçim olsa kime oy verirsin?
ya o bende kalsın.
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
Ben teşekkür
Çizgisini beğeniyor musun? Yoksa eleştiriyor musun?
Eleştiriyorum biraz. Ben biraz sosyalist olduğum için o birazcık sanki şey gibi.
Tanju Özcan'ı.
He.
Neden? Neden eleştiriyorsun?
Ya birazcık ne bileyim o şeyler yani Suriyeliler hakkındaki şeylerinden dolayı. Neyse hadi kolay gelsin.
Ne, ne soruyorsunuz?
Tanju Özcan'ın çizgisini beğeniyor musunuz diye.
Hayır, hayır, hayır. Kesinlikle beğen.
Mülteci politikası var biliyorsunuz.
Evet, evet biliyorum. Ben onu e, tasvip etmiyorum yani.
Neden?
Ya, ya şöyle, e, bütün ülke herkese açık, bir tek Bolu'da e, kişileri kabul etmiyorlar. Yani ben onu uygun görmüyorum öyle bir şeyi. Herkes zaten gelmiş. Zaten dolduk taştık. Yani bir tek Bolu'yu kurtarmakla vatan kurtulmaz. O kadar yani benim söyleyeceğim. O çok çok aşırı ı, ırkçı bir görüş gibi geliyor bana. Ben öyle bir görüş kabul etmiyorum. Herkesle birlikte olalım işte. Öyle düşün.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bana mı? <laughs> Yok ya, yani şey değil şimdi, e, uygulamalarda farklılık olmasını doğru bulmuyorum ben de. Yani buraya gelen vatandaş, onlar da bizim vatandaşımız değil tabii ki ama e, herkes eşit uygulamaya tabi olmalı diye düşünüyorum.
Evet, kanun herkese aynı aynı uygulanmalı. Yani bir yasa, bir kanun varsa herkese ayrı uygulanmamalı bence.
Bize karşı o şekilde davranılmış olsa isyanı basıyoruz. E, hepimiz Türklere karşı ya da Müslümanlara karşı farklılık uygulanıyor diye. Yani e, biz de öyle olmasını doğru bulamam.
Peki seçim olsa kimi desteklersiniz?
Orası bizde.
Aa, <laughs> ya benim çizgim herhalde bellidir. <laughs> Onu pek açıklamak istemiyorum. Ben ben e, gelecek yeni e, bir e, ne diyeyim partiyi desteklemek.
Şunu şundan soruyoruz. Seçim anketi değil aslında. E, Tanju Özcan'ı takdir edenler iktidar yakını mı yoksa muhalefet yakını mı?
Şey değil tabii.
Beğenenler iktidar yakını mı, muhalefet yakını mı? O yüzden soruyoruz.
Ben ben o bir ben iktidar yakını değilim aslında. Ama o buna rağmen buna rağmen onu desteklemiyorum.
Muhalefeti destekliyorsun. Siz de.
Yani o görüşü desteklemek insani değil bence.
Herkese eşit olmalı yasalar.
Teşekkür ettik.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Biliyor musun Tanju Özcan'ı?
Tanju Özcan biliyorum da onun hakkında ne, ne konuşacağız da abi?
E, mülteci politikasını beğeniyor musun diye soruyorum.
Ben sağ görüşlü biriyim abi. Reisçiyim ama beğeniyorum mülteci şeyini. Ben beğeniyorum.
Neden? Neden beğeniyorsun?
Ya abi şimdi tamam hani yoksul dedik şey dedik ama yeter artık ya. Hani bunlar da hani şey arkadaşımız bizim kız. Hani rahat rahat gezemiyor. Biz Mersin'den geliyoruz. Hani bizim yaşadığımız yerde de çok. Hani iyisi vardır da iti kopuğu çok abi. Bence gitmeliler yani.
Seçim olsa AK Parti'ye mi oy verir?
AK Parti.
Sen beğeniyor musun? Nasıl buluyorsun?
Çok beğeniyorum. Çünkü yani mültecilere karşı uyguladığı tavır sadece mülteciler değil. Atıyorum ülkemizden olmayan insanlar da ayrı, ayrı bir şey yapıyor. Ee, onlara göre ayrı bir vergi alıyor. Yani bundan da hoşnutum. Çünkü biz burada zorluk içinde yaşıyoruz. Adamlar her şeyi layıkıyla yaşıyorlar. Vallahi adamdan çok memnunuz. Yani onun gibi bir cumhurbaşkanı gelmesi de lazım bu ülkeye. Böyle insanların gelmesi lazım. Bunlar da destekliyor tabii.
Kimi? Peki e, seçim olsa kimi destekler?
Şu anki adaylardan mı? Tabii ki de Ümit Özdağ'ı destekliyorum.
Abi merhaba.
Merhaba.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ı soruyoruz. Çizgisini beğeniyor musunuz?
Beğeniyorum.
Neden?
Düşüncelerini, konuşmalarını, ondan sonra bu mülteci sorunlarını. Ya mülteci sorunları bayağı büyük bir sorun Türkiye'de gördüğüm kadarıyla.
Yani bunu bir bir el atmaları lazım. Ay bu şekilde devam edemez. Benim görüşüm bu.
Yaptığı yaptırımlardan dolayı ceza aldı biliyorsun.
Ben onlardan da haberim yok. Daha haberleri seyretmedim. Ne zaman ceza aldı? Daha yeni oldu. Bilmiyorum ama yani haklı normalindeyken baktığınız zaman normal düşüncelerinde haklı. Ben burada yaşamadığım için yok, Türkiye'de yaşamıyorum.
Ülkede yaşamıyor musun? Hangi ülke?
Almanya'da yaşıyorum.
Almanya'da.
Evet.
Var mı orada ekonomik kriz?
Ee, var ama normal.
Ve kaç enflasyon?
Yüzde altıdır zannedersem.
altı.
Belki beş altı.
Burada da diyorlar Almanya çökmüş durumda.
Yok hayatta. O yalan. Onu söyleyenlerin hepsi yalan söylüyor. Hani şöyle söyleyeyim yani size her konuda destek sağlarlar. İhtiyacınız olduğu zaman çalışmasanız bile yazarlar, çizerler. Ne kadar geliriniz gibi, ne kadar yani gideriniz olduğunu hesaplarlar. Normalde üç yüz elli euro falan civarında bir yardımda bulunuyorlar. Ev kirasını öderler, e, ceyranını vesaire. Siz de üç yüz elli euroyla yaşarsınız. Alım gücü var yani, yok değil. Yani bazen...
Burada peki burayı da dolaşıyorsunuz şu an.
Evet.
Baktığınız zaman nasıl?
<coughs> Pardon. Yani ben bayağı e, buradaki insanlara anlam veremiyorum. Hani nasıl geçiniyorlar? Gördüğüm kadarıyla bazılarına baktığım zaman her şeyi kredi kartıyla ödüyorlar. üç dört yani bir kişinin nerede iki üç tane kredi kartı var, öyle gördüm. Yani ben Almanya'da zannetmiyorum hani herkesin iki üç tane kredi kartı olsun. Olsa olsa bir tane olur. Belki iki tane en fazla. Ama her şeyi de kredi kartıyla ödemiyorlar Almanya'da. Her şeyi nakit. Yani ben burada da mesela her şeyi nakit olarak alıyorum. Kredi kartıyla falan ödemiyorum. Ancak kredi kartını işte uçak alır, e, uçak bileti alırken öyle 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 kullanıyoruz.
İnternetten alışveriş yaparken.
Ya İnternette de bazen geldiği zaman elden ödeme yapabiliyorsunuz. Hani orada bir sıkıntı yok.